Merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün ayın yirmi üçü zannedersem. Evet, yirmi üçü. yirmi üç Aralık iki bin yirmi iki. Umarım iyisinizdir. Ben biraz gribim. Bugün <clears throat> sizlere bir matematik bir geometri serisi vardı benim eskiden. Bunu gören bazı arkadaşlar çok efsane sorular vardı. O seriden e, arada bir video çeker misiniz demişlerdi. Ben de arkadaşları kırmadım. Bugün bir matematik bir geometri serisi tarzında bir video gelecek. <clears throat> E, kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Kaleminiz kağıdınız yanınızda olsun. Önce sizler bir çözün soruyu. Daha sonra benim çözümümü izleyin. İlk sorumuz bir fonksiyon sorusu. bir artı karekök içinde bir bölü x eksi karekök içinde bir bölü x artı bir eksi bir bölü x eksi bir bölü x artı bir olduğuna göre f bir çarpı f iki çarpı f üç çarpı f yirmi dört işleminin sonucu nedir? Önce bir siz uğraşın arkadaşlar. Bakın gerçekten kaliteli soru uğraşmaya değecek bir soru diyoruz. Ben kendim önce bir çözmeye çalış, başlayayım, uğraşayım. Ben de uğraşayım. bir artı bir bölü kök x eksi bir bölü kök x artı bir eksi bir bölü x. Şurada bir payda eşitleyelim. X artı bir eksi x olur galiba. X artı bir eksi x. X, x artı bir şeklinde olur. Burası da yine karekök içinde. Şuradaki x'ler birbirini ne yapar? Götürür. Şurada hepsinde bir payda eşitleyelim. Burayı kök x artı bir ve kök x ile çarpacağız. Şurayı kök x artı bir ile, şurayı kök x ile. Kök x artı bir çarpı karekök x artı karekök x artı bir eksi karekök x. <clears throat> Ee, burası bir olarak mı çıkıyor? Evet. Burası bir olarak çıkıyor üst taraf. Zaten bunun da paydası bakın kök x çarpı kök x artı bir. Yani hepsini şöyle bir ortak payda da yazabilirim. Kök x çarpı şurada kök yok. X artı bir. Burayı iyi inceleyin. Eğer anlamadıysanız buraya kadar olan kısmı bir durdurup bakın. Çünkü şurada da bir var ve x x artı bir. Bu da kök içinde. <coughs> Özür diliyorum. Hepsinin payları kök x çarpı kök x artı bir oldu. Şimdi burada bir şeyler yakalamaya çalışalım. Bakın şöyle, şöyle şu ikisini arkadaşlar şöyle işaretleyelim. Karekök x artı bir parantezini alabiliriz. Şuraya yazayım. Karekök x artı bir. Ne oldu?
Karekök x artı bir kaldı bakın şu ikisinden. Diğer ikisini eksi parantezine aldık. Karekök x artı bir kaldı. Üst tarafta devam ediyorum. Bu ikisini de kök x artı bir parantezine aldığımda ee, kök x artı bir parantezine aldığımda karekök içinde x artı bir eksi bir kaldı. Şu köklerin sınır çizgileri önemli ha. Yani biri x artı bir kapsıyor. Biri kök x artı bir. Ondan sonra alt tarafta karekök x çarpı karekök x artı bir şeklinde oluyor. Hey maşallah. Hey maşallah. Gerçekten çok güzel. Şimdi f bir bir yazalım bakalım. Kök iki çarpı kök iki eksi bir bölü bir çarpı iki. Devam. iki yazalım. iki yazdığımızda ne oluyor? Bir dakika, ben bunu yanlış yazdım galiba. Özür diliyorum. Şurayı düzeltelim yahu. Neler yaptım ben öyle? bir yazdığımızda kök bir artı bir çarpı kök iki eksi bir bölü kök bir çarpı kök iki. iki yazdığımızda kök iki artı bir çarpı kök üç eksi bir bölü kök iki çarpı kök üç. üç yazdığımızda kök üç artı bir çarpı kök dört eksi bir bölü kök üç çarpı kök dört. Böyle böyle gittik. Şuraya çıktım. En son yirmi dört yazdığımızda kök yirmi dört artı bir çarpı kök yirmi beş eksi bir bölü kök yirmi dört çarpı kök yirmi beş. <clears throat> Şimdi sayın ve sevgili arkadaşlarım, bakın şu ikisinin çarpımı kök iki eksi bir, kök iki artı bir, bir. Sonra kök üç eksi bir, kök üç artı bir, iki. Kök dört eksi bir, kök dört artı bir, üç şeklinde gidiyor. bir, iki, üç şeklinde gidiyor. <clears throat> Eksi ile artıyı çarptığımız için şurası da kök yirmi dört eksi bir, kök yirmi dört artı birden yirmi dört eksi bir, yirmi üç olacak. Kök bir birdir zaten. bir, bir, iki var başta. Çarpı sonra bir, iki, üç. Kaça kadar gitti sayın arkadaşlar? yirmi üçe kadar gitti. Şöyle şunu bir parantez alayım. Önemi yok ama karışmasın diye şu birden yirmi üçe kadar olan kısım. Karekök yirmi beş beştir. beşten de bir çıktı dört. Geldik alt tarafa. Kök bir bir zaten. Kök iki ile kök ikinin çarpımı iki. Kök üç ile kök üçün çarpımı üç. Bunlar da bu şekilde gitti. Kök yirmi dört ile kök yirmi dördün çarpımı yirmi dört. Bir de ne kaldı? Karekök yirmi beş. O da nedir? beş.
Herhalde bir eksiklik yapmadık. Benim buralarda işlem hatası yapmam gelenektir. Kök bir, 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 iki. Şu x'in çarpımı bir, bu x'in çarpımı iki, bu x'in çarpımı üç, yirmi üç, yirmi beş, beş, bir daha dört, iki, üç, dört, yirmi dört. Şu da beş. Bakın bunların ikili ikili çarpımları tam çıkıyor. Neyse. Sonuçta gidişat önemli zaten. Şunlar gitti. Burada yirmi üçe kadar gitti arkadaşlar. Ee, karekök yirmi beş beş olarak çıkmıştı. Ee, iki kere dört sekiz. sekiz ile yirmi dördü sadeleştirdik üç. bir bölü on beş çıktı eğer bir işlem hatası yapmadıysak. Ama siz onu anladığınız soruyu. <clears throat> Galiba da yapmadık. Bayağı bir dikkat ettim işlemlere. Evet, geçelim ikinci soruya. Güzel soru değil mi bu? İkinci sorumuz tabii ki geometri. Bir matematik bir geometri olduğu için biraz eğik çizmişim. Yani böyle bir astigmat olduğum belli olsun dedim. Astigmat olduğum belli olmazsa hoş olmaz. Bu bir kare <clears throat> arkadaşlar. Şöyle azıcık yukarı alacağım. Heh. Bu bir kare şekil. Hatta şöyle A, B, C, D diyelim. A, B, C, D kare. Şu uzunluğu bize soruyor. Hadi bakalım gençler. Bir yürüyün bakalım. Yürü bu yol şeref zafer yolu. Karşında bekliyor seni. Tanyeri. Evet, önce bir siz çizin, çözmeye çalışın. Ama şimdi ben çözüyorum. Kare olduğuna göre şu kenarlar birbirine eşit. Evet. Şimdi bakın şu açıya alfa diyorum. Bu açıya doksan eksi alfa diyorum. Bu üçgenin aynısını alıyorum. Kök üç yine buraya gelecek şekilde şöyle kök üç olsun. Ondan sonra vay efendim diğeri de böyle. Bu üçgenin aynısını kök üç artı bir dışarıdan yapıştıragan diye yapıştırıyorum. <clears throat> Kök üçün karşısındaki açı alfa. Sonra kök üç artı birin karşısındaki açı doksan eksi alfa oluyor. Burada da bakın şu açı B açısı doksan eksi alfa olduğu için karenin de bir açısı doksan olduğu için şuraya ne kaldı? Alfa kaldı. Ahan da bakın bu açı kaç derece çıktı? doksan derece çıktı. Ve ben şurayı kırmızı ile birleştirsem kök üç kök üç kırk beş kırk beş doksan oldu. Peki bu doğruyu aynen karşıya böyle indirirsem burası kök üç ise bu da kök üç, burası kök üç ise bu da kök üç, bir kare oluştu arkadaşlar. Kök üç, kök üç, kök üç, kök üç bir kare oluştu. E şurası kök üç olduğuna göre tamamı da kök üç artı bir olduğuna göre buraya bir kaldı. Rahmetli Pisagor teoreminden kök üçün karesi artı birin karesi x kare. E, üç bir daha dört, x kaç çıkar? iki çıkar diyebiliriz. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım soru hoşunuza gitmiştir. Umarım kanalıma abone olur. Umarım yorum yazarsınız. Kendinize çok iyi bakın.